Neyimizi alıyoruz?
Şirip.
Şilebimizi alıyormuşuz.
Pankoya batırıyorsun.
Takoya batırıyorum.
Gel buraya.
Tako, pankoya batırıyormuşuz.
Panko.
Adı neydi bunun?
Pankoya. Tempura, panko, karides.
Tamam.
Sonra bunu fritöze gönderiyorsun.
Gönderiyoruz.
Gönderiyorsun böyle.
Evet.
Bu burada pişecek.
Evet.
Gel.
Ama çek. O ne?
Somon. Tadına bakıyorum. Çiğ ama ona göre. Güzel mi? Onu da Philadelphia şeklinde yiyeceğim.
Çiğ severim. Çiğ pide yerim.
Ben yiyemem. Böyle yediğim balığı ben yiyemem yani. Midem kaldırmaz. Sonra makisonumuzu alıyoruz.
Makisonumuzu alıyormuşuz. Bu neydi? Yosun muydu?
Bu yosun.
Sayın Usta.
Nori.
Nori.
Elini suya batırıyorsun.
Evet.
kırk gram pirinç.
kırk gram pirinç.
kırk gram pirinci alıyoruz.
Evet.
Hatta birazcık fazla. Böyle açıyorsun.
Açıyoruz.
Sonra bunun üstüne susam.
Susam. Ama ustam dağıttın. Sayın ustam.
Oğlum sen rahat ol. Senin karşında kaç senelik sushici duruyor.
Kaç senelik?
sekiz. Gördün.
Gördüm ustam. O ne?
Sonra peynir alıyorsun.
Üçgen peynirini alıyoruz.
Aynen. Sonra salatalık.
Salatalığımızı alıyoruz.
Avokado sever misin?
Ama neydi? Gımıcık mıydı? Az ne demekti? Yörükçe?
Cımıcık.
Cımıcık.
Acıcık.
Gımıcık aldık.
Gımıcık. Gımıcık değil, cımıcık, cımıcık.
Ne yapsa işte?
Tamam, cımıcık avokadoyu koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Sonra şirimize bakacağız.
Şiribe, şiribe bakacağız.
Şirimiz daha pişmemiş.
Pişmemiş.
Yes sir.
Biraz da resmi çekeceğim, işte vereceğim.
Umut Bey, size de hazırlayalım mı?
Yok sağ olun, ben öyle şeylere midem bulanıyor.
Ye oğlum, pişmiş.
Pişmiş mi? Üstünü pişireceğim mi? Üstünü pişireceğim mi?
Neyi?
Sushi'ni.
Sushi işte pişiyor. İçi. Dışı böyle.
Dışını da pişir, dışını da pişirmen lazım ben.
Tempura mı istiyorsun?
Ha.
Tamam, onu birazdan yapalım. Şimdi arda arda yapamam. Bekle yapalım.
Şu ne?
Ne o?
Şu?
O zencefil.
Zencefil ha.
Burada avokadomuz var.
Evet arkadaşlar.
Burada wasabimiz var. Bunun altında hoş sosumuz var.
Geçen gün dün yaptığım
Peynirimiz var. Salatalığımız var. İçlik somonumuz var.
Somon.
Üstlük somonumuz var. Mayonezli yengecimiz var. Tobikomuz var.
Tobiko. Şeydi değil mi o? Yumurtalı. Yumurta mıydı ne?
Havyar.
Havyar.
Aynen. Her türlü şekilde deniyor.
Bu yengeç mi?
O yengeç.
Hangisi yengeç?
Aşkım onun hepsi yengeç.
Bir bakayım tadına.
Bak. Onun tadı şekerli gibi, böyle tatlı bir tadı var onun.
Evet ustam, geçebiliriz buraya. Sayın ustam.
Şimdi ne?
Yengeç güzel.
Evet evet, yengeç güzel. Nova falan çok güzel oluyor yani. Ben çok seviyorum. Nasıl suratımı çekiyor. Pişti.
Evet pişti.
Normal müşterilerimize bunun kuyruğunu da veriyoruz ama biz burada deneme amaçlı yaptığımız için kuyruğunu alıyoruz. Okey mi?
Okey.
Sonra alıyorsun şunu bu şekilde tuttun ya. Üstüne kapatıyorsun. Kapattığın anda kapanıyor. Gördün mü? Bak burada hiçbir açıklık yok.
Evet gördüm.
Bunu bir tık kendine çekiyorsun, sıkıştırıyorsun. Gördün mü?
Gördüm ustam. Sayın ustam. Canım ustam benim.
Oğlum ben sararken bari beni de çek de ben de Instagram'a falan atayım.
Evet Melek Hanım, ne diyorsunuz bu konuya?
Tamam, TikTok'a beni de ünlü yap, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Spice shrimp'imiz okey.
Sky Slip.
Spice shrimp.
Ne yaptı?
Söyle be.
Sky Slip.
<laughs> Spicy shrimp.
Sky Shrimp.
Spicy.
Spicy değil, spicy.
Spicy Shrimp.
Evet. Spice shrimp'imiz hazır. Şimdi tabaklayacağız. Umut sen de yiyeceksin bundan.
Tamam.
Yiyeceksin oğlum, pişmiş. Tamam mı?
Tamam.
Bu dört parçalık bir rolümüz. Böyle. İçi de şu şekilde gördünüz.
Son hali böyle mi? Son hali böyle mi?
Şu an son hali.
Son hali böyledir arkadaşlar. Afiyet olsun. Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Takip edin beni arkadaşlar.
Afiyet olsun.